Mutfağınızda sürekli geçmeyen yemek kokuları mı var? Aspiratör açık ama hiç işe yaramıyor, değil mi? Peki ya size aspiratör filtresini beş dakikada temizlemenin yollarını öğretseydim? Mutfağınız günlerce mis gibi kokacak. Çoğu kadın aspiratör filtresini yıllarca temizlemiyor. Yağ tabakası birikiyor, hava geçmiyor, koku yayılıyor. Zor bir iş, uğraşamam düşüncesi yanlış. Ama gerçek şu, beş dakikada tertemiz olabilir. Bugün size aspiratör filtresini beş dakikada temizlemenin en etkili yollarını anlatacağım. Hangi yöntem daha etkili, hangi malzemeler kullanılmalı, ne sıklıkla temizlenmeli ve mutfak havasını nasıl tertemiz tutabilirsiniz öğreneceksiniz. Bu yöntemleri uygulamazsanız aspiratör filtreniz daha da kirlenecek ve mutfağınız sürekli kötü kokacak. Ama bu pratik yolları öğrendiğinizde hem çok kısa sürede temizlik yapacak hem de mutfağınız günlerce mis gibi kokacak. Videonun sonunda profesyonel mutfak temizlikçilerinin gizli filtre temizlik sırrını öğreneceksiniz. Şimdi hazırsan ve kanalımıza abone olduysan ilk yöntemi anlatmaya başlıyorum. İlk etkili yöntem konsantre yumuşatıcı ile temizlik. Çok az kişinin bildiği bu yöntem hem yağ çözer hem de harika koku bırakır. Mutlaka konsantre yumuşatıcı kullanın. Sulandırılmış yumuşatıcılar işe yaramaz. Yağlı kirlerde etkisi olmaz. Konsantre olanlar güçlü temizler. Fırın tepsisine filtreleri yerleştirin. Üzerine bir ila bir buçuk kapak konsantre yumuşatıcı gezdirin. Her tarafına değsin. Kaynar su dökün. Filtreleri kaplayacak kadar. Yumuşatıcı sıcak suyla aktive olur. Yağları çözmeye başlar. beş ila on dakika bekletin. Suyu ısınan kadar bekletebilirsiniz ama çok soğutmayın. Soğuyunca yağlar tekrar donar, filtreye geri işler. Yumuşatıcının özel özelliği var. Yağları toplar, katman katman yukarı çıkarır. Suda dağılmaz, üste toplanır. Bu sayede filtre arındırılır. İyi temizlenmiş bir filtre, mutfakta kokuların yok olmasının en büyük anahtarıdır. İkinci etkili yöntem çamaşır sodasıyla temizlik. Çok kirli, yıllardır yıkanmamış filtreler için ideal yöntem budur. Güçlü kimyasal etki yaratır ve yerleşmiş kirleri dahi yerinden söker, atar. Büyük bir tencereye su koyun ve kaynatın. iki ila üç yemek kaşığı çamaşır sodası ekleyin, sonra karıştırın. Filtreleri suya batırın. Dikkat edin, soda suyun kaynama noktasını yükseltir. Soğuk su bile otuz beş dereceye çıkar. Kaynar suyla daha da yükselir. on ila on beş dakika kaynatın. Yağlar erimeye başlar. Suda yüz, filtreler arınır. Dikkat edilmesi gereken nokta: çamaşır sodası metal kısımları karartabilir. Özellikle boyalı filtrelerde boya atabilir. Plastik parçalar zarar görebilir. İlk temizlik için çamaşır sodası ideal. Sonra yumuşatıcıyla devam edebilirsiniz. İki yöntem birbirini tamamlar. Bizi nereden dinliyorsunuz? Yoruma bırakın bakalım kiminle hemşehri çıkacağız, merak ediyorum. Şimdi devam edelim. Üçüncü etkili yöntem, bulaşık deterjanıyla yıkama. En bilinen ama en az etkili yöntem. Yine de doğru yapılırsa işe yarar. Lavaboya çok sıcak su doldurun. iki üç pompa bulaşık deterjanı ekleyin, köpürtün, filtreleri suya batırın, otuz dakika bekletin. Yağlar yumuşar ama tam çözülmez. Sert fırçayla ovun. Filtre örgüsünü bozmamaya dikkat edin. Yağlı kısımları ovarak temizleyin.
Bol suyla durulayın, deterjan kalıntısı kalmasın. Kalırsa toz çeker, yeni kir birikir. Bu yöntem haftalık bakım için uygun ama çok kirli filtreler için yetersiz kalır. Dördüncü etkili yöntem, sirke ve limonla temizlik. Kimyasal kullanmak istemeyenler için doğal ama etkili. Bir tencereye su koyun, iki bardak sirke ekleyin, bir limonun suyunu sıkın, karıştırın, kaynatın, filtreleri suya batırın. Sirkeli su yağları çözer, limon koku giderir. on beş ila yirmi dakika kaynatın, sirke buharı güçlü. Mutfağı havalandırın, pencere açın, durulayın. Sirke kokusu çabuk geçer, limon ferahlık bırakır. Sirke aynı zamanda kireç söker. Filtre üzerindeki kireç birikintilerini de temizler. İki fayda birden. Sen aspiratör filtresini ne sıklıkla temizliyorsun? Ayda bir mi yoksa daha seyrek mi? Yoruma yaz. Beşinci etkili yöntem karbonat pastası. Çok kirli noktalara özel müdahale için bu yöntem kullanılabilir. Lokal temizlik için mükemmeldir. Karbonat ve suyu karıştırın. Macun kıvamı elde edin. Elde ettiğiniz karışım kalın pasta olmalı. Yağlı kısımlara sürün. Fırçayla hafifçe ovun. Karbonatın aşındırıcı etkisi yağı söker. otuz dakika bekletin. Kurumadan önce yıkayın. Kuru karbonat zorla çıkar. Sıcak suyla durulayın. Fırçayla yardım edin. Karbonat kalıntısı kalmasın. Bu yöntem ağır kirler için takviye olarak kullanılır. Tek başına yeterli olmaz ama diğer yöntemlerle birlikte etkili. Altıncı etkili yöntem buhar makinesi kullanmak. Kimyasal yok, sadece yüksek ısı. Profesyonel sonuç. Buhar makinesini hazırlayın, yüksek ısıya ayarlayın, filtreyi sabit bir yere yerleştirin, buharı filtreye tutun. Yağlar erimeye başlar, akıp gider, filtre arınır. Her tarafını buharla temizleyin, örgü kısımlar, kenarlar, köşeler, hiçbir yer kalmasın. Mikrofiber bezle silin, eriyen yağları alın, filtreyi parlatın. Buhar yöntemi, kimyasal kalıntı bırakmaz. Alerjisi olanlar için ideal ama buhar makinesi gerekir. Herkesin evi yok. Yedinci etkili yöntem çamaşır makinesinde yıkama. Evet, doğru duydunuz. Filtreler makinede yıkanabilir. Filtreleri pillowcase içine koyun veya çamaşır torbası kullanın, makinenin içinde zarar görmesin diye. Yağ çözücü sıvı deterjan ekleyin. Normal deterjan değil, yağ çözücü özellikle olmalı. doksan derece programda yıkayın. Yüksek ısı yağları eritir. Makine temizler, siz uğraşmazsınız. Ekstra durulama açın. Deterjan kalıntısı kalmasın. İyi durulanmalı. Bu yöntem çok pratik ama her filtre için uygun değil. Kaliteli metal filtreler için yapılabilir. Ucuz filtreler zarar görebilir. Bu yüzden bu yöntemi çok zorda kalmadıkça kullanmayın. Sekizinci etkili yöntem yağ çözücü sprey kullanmak. Fırın temizleyicileri gibi. Güçlü kimyasal, filtreyi açık alana koyun. Bahçe, balkon, kapalı alanda kullanmayın. Kimyasal buharı zararlı. Yağ çözücü spreyi filtreye sıkın. Her tarafını kaplayın. Köpürür, yağları çözer. on ila on beş dakika bekletin. Kimyasal etkisini göstersin. Yağlar akıp gider. Hortumla yıkayın. Yüksek basınçlı su. Tüm kimyasal ve yağ gitsin. İyice durulayın. Bu yöntem çok etkili ama agresif. Sık kullanılmamalı. Filtreye zarar verebilir. Yılda bir iki kez yeterli. Dokuzuncu önemli konu aspiratör içi temizliği. Sadece filtre yetmez. İç kısımlarda önemli.
Aspiratörü kapatın, fişten çekin. Güvenlik önce gelir. İç kısımları yumuşatıcı veya deterjanla silin, nemli bezle. Fan kanatları, motor etrafı, duvarlar, yağ birikintileri varsa yumuşatıcı damlatın. Bekletin, sonra silin. Yağlar kolayca çıkar. Havalandırma kanalı varsa oraya da bakın. Bazen kanal tıkanır. Yağ birikir, temizlenmesi gerekir. Düzenli iç temizlik filtre ömrünü uzatır, aspiratör daha verimli çalışır, mutfak daha temiz kalır. Onuncu önemli konu temizlik sıklığı. Çok sık temizleme gereksiz, çok seyrek temizleme ise yetersizdir. Denge çok önemli. Çok yemek yapıyorsanız ayda bir temizleyin. Kızartma, kavurma sık yapılıyorsa daha sık. Normal kullanımda iki ayda bir yeterli. Hafif yemekler, az yağlı pişirme, filtre çok kirli olmaz. Yılda bir derin temizlik şart. Çamaşır sodası veya yağ çözücü ile. Tam arındırma. Görsel kontrol yapın. Filtre yağlı görünüyorsa temizleyin. Koku geliyorsa temizleyin. Beklemeyin, ihmal etmeyin. Kirli filtre aspiratör motorunu zorlar. Elektrik harcar. Ömrü kısalır. Her filtre aynı değil. Türüne göre farklı yöntem. Metal filtre en, en dayanıklı. Her yöntem kullanılabilir. Çamaşır sodası, yumuşatıcı, bulaşık makinesi. Hepsi güvenli. Aktif karbon filtre. Yıkanmaz, değiştirilir. üç ila altı ayda bir yenilenir. Yıkarsanız işlevini kaybeder. Sentetik filtre, hassas. Sadece ılık su ve deterjan. Çamaşır sodası kullanılmaz. Erir, zarar görür. Alüminyum filtre, orta dayanıklı, yumuşatıcı, deterjan uygun. Çamaşır sodası dikkatli kullanılmalı. Filtre tipinizi öğrenin, kullanma kılavuzuna bakın. Yanlış yöntem filtre mahveder. Temizlik bitti ama kurulama çok önemli. Yanlış kurutma yeni problem yaratır. Havluyla kurulayın, fazla suyu alın, damlama önlenir. Havlu yumuşak olmalı. Filtre zarar görmez. Havada kuruması için asın. Balkon, bahçe, açık pencere yanı. Hava sirkülasyonu olmalı. Güneşte kurutmayın. Direkt güneş metal kararabilir. Gölgede, havadar yer ideal. Tamamen kuruyana kadar takmayın. Nemli filtre aspiratörde küf oluşturur. Koku yapar. Sabredelim, kurulama iki ila üç saat sürer. Acele etmeyin. Tam kuru filtre önemli. Önemli detay. Fırın tepsisi yumuşatıcı kokuyor. Nasıl giderilir? Sirke ve sıcak su doldurun. Tam kaplamayacak kadar. on ila on beş dakika bekletin. Sirke yumuşatıcı kokusunu nötralize eder. Asit ve baz reaksiyonu. Koku gider. Normal deterjanla yıkayın. Sıcak su ve sünger. İyice durulayın, kurulayın. Artık tepsi yumuşatıcı kokmuyor. Normal kullanıma hazır. Bu adım önemli. Atlarsanız pişireceğiniz yemek yumuşatıcı kokabilir. İstemezsiniz. Sadece temizlik yetmez. Koku kontrolü de gerekir. Nasıl yapılır? Her pişirmeden sonra aspiratörü beş dakika çalıştırın. Buhar gitsin, yağ buharı dışarı atılsın. Filtre temiz olunca aspiratör yumuşatıcı kokusu verir. Bu koku yemek kokusunu maskeler. Mutfak hep ferah kokabilir. Düzenli havalandırma şart. Pencere açık, aspiratör çalışır, ikili güç. Koku giderici karbon torbalar kullanın. Aspiratör yakınına koyun. Koku emerler. Düzenli temizlik en iyi koku kontrolü. İhmal etmeyin.
Temiz filtre, ferah mutfak demek. Filtre temizliği çevre dostu mu? Yeni filtre almamak, atık azalır, çevre korunur. Doğal yöntemler: sirke, limon, karbonat, kimyasal az, çevre sevdirici. Yumuşatıcı doğada çözünür mü? Evet. Biyolojik olarak parçalanabilir. Çevre dostu, sağlık açısından kimyasal kalıntı az, yemeklerinize bulaşmaz. Güvenli, düzenli temizlik hem çevre hem sağlık için iyi. Herkes kazanıyor. Şimdi size söz verdiğim en özel sırrı veriyorum. Profesyonel mutfak temizlikçileri filtre temizliğini nasıl yapar? Cevap: kombinasyon yöntemi. Önce çamaşır sodasıyla kaynatma, tüm eski yağlar, kalıntılar çıkar. Sonra hemen yumuşatıcı banyosu. Hem arındırma hem koku. İki aşama birden. İlk aşama derin temizlik, ikinci aşama koruma ve koku. Filtreler hem tertemiz hem de aylarca mis gibi kokuyor. Yeni filtre gibi. Profesyoneller böyle yapıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Yılda bir kez bu kombinasyonu uygulayın. Diğer zamanlarda sadece yumuşatıcı yeterli. Artık aspiratör filtresini beş dakikada temizlemenin yollarını biliyorsunuz. Yumuşatıcı yöntemi, çamaşır sodası, bulaşık deterjanı, sirke limon, karbonat pastası, buhar makinesi, çamaşır makinesi, yağ çözücü sprey ve iç temizlik. Bu yöntemler hayatınızı kolaylaştırır. Mutfağınız sürekli ferah kokacak. Yemek yaparken koku problemi olmayacak. Misafirler geldiğinde utanmayacaksınız. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yarınki videomuzda mutfak temizliği ipuçlarını anlatacağım. Kaçırmak istemiyorsanız hemen takip edin ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi sizden duymak istiyorum. Aspiratör filtrenizi en son ne zaman temizlediniz? Bu yöntemlerden hangisini denemek istersiniz? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşalım.